C H P'de istifa şoku. Petrol fiyatları geriledi. Tutuklu gazeteciler için içeriden çıktı. Günün haberleri başlıyor.
Daha yaklaştı.
C H P Ekonomiden Sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı ve Parti Sözcülüğü görevlerini yürüten Selin Sayek Böke istifa kararı aldı.
Değerli arkadaşlar, K H K'mızda yapılan değerlendirmeler ışığında
Gelinen noktada mevcut yönetim anlayışının parçası olmayı uygun bulmuyorum diyen Böke, atılması gereken adımlar on altı Nisan gecesinden başlayarak gereken siyasi kararlılık ve netlikte atılmamıştır ifadesini kullandı. İstanbul Küçükçekmece'de polisle çatışmaya girdiği iddia edilen on sekiz yaşındaki Sıla Abalay öldürüldü. Kaldığı ev savcılık tarafından mühürlenen Abalay, on altı yaşındayken Berkin Elvan eylemine katılmaktan tutuklanmış ve bir sene yakın cezaevinde kalmıştı.
Unutmadık Berkin'i, Berkin'in katillerini unutmadık. Berkin'in katillerini
H S Y K yüz yedi hakim ve savcıyı meslekten ihraç etti. İhraç edilen hakim ve savcılar hakkında gözaltı kararı çıkarıldı. H S Y K Başkan Vekili Mehmet Yılmaz, bu listeler halinde yapılan son ihraç. Bu kişilerden yüz beşi itiraflar üzerine yapılan çalışmalar sonucunda ihraç edildi açıklaması yaptı. Son ihraçlarla meslekten atılan hakim ve savcı sayısı dört bin iki yüz otuz sekize ulaştı. Uluslararası Af Örgütü Dünya Basın Özgürlüğü Günü nedeniyle tutuklu gazetecilerin seslerini duyurmak için İçeriden isimli bir gazete çıkardı. Tutuklu gazetecilerin mesajlarının yayınlandığı gazetenin arka sayfasında Af Örgütü'nün gazetecilerin serbest bırakılması için başlattığı imza kampanyasına katılım çağrısı yapılıyor. Gazetede aralarında Ahmet Altan, Kadri Gürsel, Aslı Erdoğan, Nazlı Ilıcak'ın da olduğu gazeteci ve yazarların mesajları yer aldı. Uluslararası Af Örgütü Genel Sekreteri Salil Shetty de gazeteye verdiği özel röportajda, Türkiye'de çok sayıda bağımsız gazeteci, muğlak terörle mücadele yasalarıyla yargılanma tehlikesiyle karşı karşıya bulunuyor ifadelerini kullandı. Petrol ihraç eden Ülkeler Örgütü'nün Kasım ayında üretimi azaltma kararı almasının ardından petrolün varil fiyatı son altı ayın en düşük seviyesine geriledi. Piyasalarda petrolde arz fazlası yaşanacağına yönelik endişelerin oluşması üzerine Brent petrolün varil fiyatı yüzde bir nokta sekiz gerileyerek kırk yedi nokta kırk dokuz dolara indi. New York'ta ham petrolün varil fiyatı ise yüzde iki nokta bir gerileyerek kırk dört nokta elli sekiz dolardan işlem görmeye başladı.